Keremin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizinle Batman mağarasını tanıtacağım. Karargahta diyebiliriz. Şuralar böyle açılabiliyor. Gördüğünüz gibi. Sonra kapanıyorlar bu şekilde. Bu düştü şu anda arkadaşlar. Yerine koyayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu sadece Batman'in kafasına takılabilir. Gösteriyorum hemen. Biraz zor tabi takması arkadaşlar. Şöyle yapayım ben. Öyle gözüküyor işte. Bu Batman'in motoru. Biner. Bu Robin'in şeyi. O şeyi. Sonra şurası gördüğünüz gibi böyle var. Şurada bir tane sarı düğme var. Bunu açıyor. Kapatıyorum ben ama. Sonra şurası böyle oluyor. Şunu bir elinizle şuraya tutup çevirirseniz bu kilitlenir. Onu göstermeyeyim ama sürpriz olsun nasıl olduğu. Veya bir göstermeyi deneyeyim arkadaşlar. Deniyorum da arkadaşlar. Bir saniye sürpriz olacak diye kamerayı kapatıyorum ben. Arkadaşlar tamamlandı. Gördüğünüz gibi. Sonra açmak için şuraya şöyle yapmanız yeterli arkadaşlar. Geri kalanı da ne da söyleyeyim. Şurası açılabiliyor. Şuradan füze yerleştirebiliriz. İsterseniz şu oyuncuların, şu karakterlerin ellerini de şuraya dayayıp yapabilirsiniz.
Böyle şuradaki şurada bir tane düğme var. Oraya bastığımızda ateş ediyor arkadaşlar. Basit bir düzenek. Kile yani. Düzenekle. Arkadaşlar şu gördüğünüz şey Batman'in kaskı, motosiklet veya zırh kaskı da diyebiliriz. Batman'in motoru şu. Şu Robin'in uçan şeyi arkadaşlar. Gerisi de sürpriz olsun. Hadi bay bay, Kerem'in dünyasından bu kadarlıktı. Kanalıma abone olma, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bay bay.